Türkiye'nin en çok kazandıran iddaa kanalı AZLAFÇOKMAÇ, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar fena maçlar var. Dün çok iyi maçlarla kazandık, kazandırdık. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Fazla uzatmadan hemen maçlara geçelim. Maçlara geçmeden önce bize destek olmak için AZLAFÇOKMAÇ Telegram kanalını takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda canlı maçlar için Telegram kanalında daha aktif olduğumuzu bilmenizi isterim. Hemen maçlara geçelim. İlk maçımız Norveç'ten Bodo Glimt Oslo karşılaşmasında iki buçuk üst bir otuz beş kafayı yersin on numara oran. Werder Bremen Saint Pauli maçı iki buçuk üst bir yetmiş bir çiçek. Lech Poznan Radomiak maç sonucu iki diyoruz arkadaşlar. Liverpool Tottenham iki buçuk üst üç buçuk üst değerlendirebilir. Dinamo Zagreb Rijeka karşılaşmasında maç sonucu bir diyoruz arkadaşlar. Victoria Guimarães Rio Ave iki buçuk üst ve maç sonucu bir düşünüyoruz. İlk tercihimiz maç sonu birden yana olacak arkadaşlar. Marsilya Brest yine iki buçuk üst ve maç sonucu bir tercihini değerlendirebileceğimiz başka bir maç. Burada da iki buçuk üst ilk tercihimiz, maç sonucu bir de ikinci tercihimiz olacak. Sporting Lisbon Boavista iki buçuk üst, aynı zamanda ilk yarı banko gol var arkadaşlar. Toplam sekiz maç. Bodo Glimt üst, Werder Bremen üst, Radomiak Lech Poznan maç sonucu iki, Liverpool Tottenham iki buçuk üst, üç buçuk üst değerlendirilebilir. Zagreb Rijeka maç sonucu bir, Guimarães Rio Ave iki buçuk üst ve maç sonucu bir değerlendirilebilir. Marsilya Brest maç sonucu bir, iki buçuk üst değerlendirilebilir. Boavista Sporting Lisbon ilk yarı gol kesinlikle olacaktır. Bizim ilk tercihimiz iki buçuk üstten yana arkadaşlar. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum. Herkesi AZLAFÇOKMAÇ Telegram kanalına bekliyorum. Hoşça kalın.